Ya şunun inanılmaz değil mi? Of. Gel hayatım şimdi.
Sizi hipnotize edeceğim.
Merhabalar.
Merhabalar, ben Çağrı.
Ben Aylin.
Bugün iftar menümüzü sizlerle paylaşacağız.
Ben çok güzel bir domates çorbası yapacağım.
Evet. Ben de tavuk wrap yapacağız.
Kremalı.
Eğer wrap yediyseniz bir tadını biliyorsunuzdur. Eğer yemediyseniz de bu videodan sonra kesinlikle yiyeceksiniz. Ben o zaman yine kamerayı sabitlemeye gidiyorum ve videomuz başlıyor. Ve her zaman gibi tavuk doğramaya.
Tavuk. <laughs> Annem geçen gün dalga geçiyor.
Allah.
Siz tavuk yemekten sıkılmadınız mı diye. Ben bugün yine ağlayacağım.
Aylin yine başladı soğan doğramaya. Bizi ağlatacak.
Bu soğanı çorbada kullanacağım. Geri kalanını da wrap'ta kullanacağız.
Benim yine peçetem eksik.
O senin problemin ya bu defa. Ben şimdi domates çorbasının soğanlarını bitirdim. Pişimine geçeceğim. O zaman ben gidiyorum hayatım. İki yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Ee, üzerine şimdi doğradığım bu soğanları atıyorum. Sarımsak ekledim. Bunları şöyle bir çevireceğim. Burada benim üç tane kabuğu soyulmuş domatesim var. iki pakette domates püresi.
Domates püresi olmadan yapılmıyor mu?
Domates püresi olmadan yapılabiliyor tabii ki ama şimdi her mevsimde domatesin tadı güzel olmuyor. Bizde evet bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum.
Onunla alakalı yani.
Tuzu yine siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kekik, pul biber, acı acı. Ben çok az da karabiber atmak istiyorum. Şimdi bunlar burada böyle kendi halinde kavrulacak, birazcık pişecek. Bir böyle beş altı dakika kadar piştikten sonra da kremasını ilave edeceğim. Şimdi Çağrı'nın yanına geçelim. Evet Çağrı'cığım sendeyiz.
Ben yine kambur oldum.
<laughs>
Böyle kaldım sanırım.
Hayatım korkutuyorsun beni.
Ah.
İleride kambur olacaksın ha.
Evet.
Video uğruna. Neyse ben sana masa alacağım.
Al bakayım.
Hem de yükseleninden.
Oo.
altı kişilik.
Kimin parasıyla?
Kimin parasıyla? Yani Çağrı'nın parasıyla, lakin ben tekrardan para kazanmaya başladım hayatım. Küçük bir şey de olsa.
Ulan hayat.
Ha.
Hayat sana güzel ya.
Ya benim gibi bir karın olduğu için şükretmelisin be.
Ya şükrediyorum zaten.
Evlendik, üç gün sonra çalışmaya başladım tekrardan.
Ulan be.
Ben şimdi Çağrı'nın yapacağı wrap'ın soğanını doğrayacağım. Ya bana her seferinde bu işi kilitliyor. Ondan sonra ağlıyorsun ağlıyorsun diye dalga geçiyor.
Ben tavuğu jülyen jülyen doğruyorum.
Göster bakayım, şöyle tut bakayım. Bir sallandır bakayım hayatım.
Yani uzun uzun. Şöyle uzun uzun.
Biz soğanı, ben, biz demeyeyim, soğanı bu şekilde doğradım. Yani çok ince değil, çok kalın da değil. Herhangi bir özelliği yok. Ben yine ağlıyorum ama efsane ağlıyorum. Öyle böyle değil. Bundan sonra şuna karar verdim. Videodan önce doğrayacağım soğanı. Şimdi benim domateslerim oldu. Ama var ya nasıl güzel kokuyor hayatım.
Ha.
Kremanın yarısını kullanacağız. Bu arada şimdi krema falan koyuyoruz ya. Ben şey zannediyordum. Kremalı olduğu zaman kalorisi çok yüksek olur diye tüketmiyordum. Yapmamaya da çalışıyordum. Bundan kaçınıyordum fazlaca. Ama öyle değilmiş. Yani bu bilgiyi edindim. Bilmiyorum ne kadar doğru. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu şekilde böyle bir iki dakika kadar pişirmeye bırakacağım. Kısık ateşte bu arada. Bunu en başta söylemeyi unuttum. Birazcık pişsin. Ondan sonra biraz su ilave edeceğim. Çünkü sulanmasını istiyorum bir miktar. Daha sonra devam ederiz.
Benim de bir dakikalık falan işim kaldı. Bitmek üzere.
Hı hı hı. Ben de Çağrı'nın biberlerine doğrayacağım. Charleston biberle, ya normalde kırmızı kapya biber almamız gerekiyordu. Lakin bugün günlerden pazar ve kapanmadayız. Yok, bulamadık. <laughs> Sadece e, neydi bu? Meksika biberini bulabildik. Hızlı marketlerden.
Yani bu akşam cayır cayır yanacağız gibi gözüküyor ama hadi bakalım.
Yani inşallah yanmayız diyelim.
Benim işim bitti.
Bitti mi?
Sizi hipnotize edeceğim.
Ne boş boş iş yapıyorsun ya. Ben
Ama Allah razı olsun benim canım hayatım. Benim için biberleri doğuruyor.
Ha, canım kocacığım.
Canım hayatım. Şaka değil ha, bu gerçek.
Ama şımarıyorum şu anda. Çok utandım.
O bana biberleri doğrarken hayatım o zaman ben tavuğumu o zaman bir soslayayım.
Aslında tarifin en güzel noktasına geçiyoruz bence.
Şimdi tavuğu, standart bir tavuğu mükemmel bir lezzete kavuşturacağım.
Hadi bakalım. İzleyin. Çağrı'yı izleyin.
Tavuk için en mükemmel sos. Tabii ki soya sosu.
Bizim tavuğumuz ortalama kaç gram?
altı yüz yedi yüz gram falandı.
Evet, altı yüz gram.
Ben soya sosundan iki yemek kaşığı attım arkadaşlar.
Bayağı profesyonelleşmiş bu arada. Ölçüsüz yaptın.
Çok az yağ kıvamı alması için az yağ atacağım. Bu da bir yemek kaşığı yeterli. İçine atacağım tüm baharatları önüme getirdim. Sarımsak tozu, tatlı toz biber, karabiber, kekik ve bir yemek kaşığı sirke.
Bu arada biberler de gerçekten acıymış. Sivri biberler olur ya hani acı deriz de tatlı çıkar. Öyle olur diye ümit ettim ama Meksikalıların biberi böyle değilmiş demek ki.
Dediğim gibi Meksika deyince akla acı gelir.
Yani burada iğrenç bir espri yaptım.
Tüm baharatları içerisine attım. Şimdi harmanlıyorum.
Şimdi ben mantarlara geçeceğim.
Hayatım, benim aklıma bir şey geldi şu an.
Ne geldi?
Şu an sen bu videoyu izliyorsun. Eyvallah, teşekkür ederiz.
Evet.
Ama beğenmedin. Şu an bu videoyu beğenmeni istiyorum. Eğer takip etmiyorsan takip etmeni istiyorum. Böylelikle bize destek olmuş olacaksın. Bizi mutlu etmiş olacaksın. Şimdiden teşekkür ederim takip ettiğin için ve beğendiğin için.
Güzel bir açıklama oldu.
Tavuğu soslama işini böyle hallettim. Şimdi onu dinlenmeye bıraktık. Ortalama on beş dakika, yirmi dakika dinlendireceğiz.
Zamanınız varsa daha çok dinlendirirseniz daha güzel bir tad alır.
Evet. Şimdi de mantar işine geçiyoruz.
Sevgilim bana yardım etmeye gelmiş.
Ben mantarları doğrarken, şey, ayıklarken sevdiceğim de kesecek.
Gel hayatım şimdi. Bu arada şöyle küçük bir detay göstermek istiyorum. Bu da evimizin yeni ürünü. Geçen gün videosunu çektik. Bu videodan ya bir önceki videoda ya da bir sonraki videoda tanıtımını yapmış olacağız.
Evet.
Başlıyorum hayatım.
Başla hayatım. Vırr.
Şimdi ben çorbama biraz da su ilave ettim. Çünkü kıvamı oldukça katıydı. Blender'dan da geçirdim. Ee, çorbamız hazır. Hayatım başla.
Öncelikle neyse. Kıvamını göstereyim. Evet, on beş yirmi dakika beklettiğimiz tavukların en son hali bu.
Tavuklar la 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 la.
Ve sıra geldi cızlatmaya. Atıyorum.
Atıyor. Ha ha.
Hazır mısınız? Şimdi üst üste gelmeyecek şekilde etrafa dağıtmaya çalışıyorum.
Hayatım sesin gelmiyor.
Yine cız sesinden dolayı sesim gelmiyor olabilir.
<laughs>
Hiçbir şekilde yağ atmadım. Zaten soslamıştım. O sostaki yağ yeterli olacaktır. Biraz renginin değişmesini bekleyeceğim.
Hayatım farkında mısın? İlk defa şu yemeğin rengi tam gözükecek.
Evet, bugün biraz daha erken başladık. Işığımız güzel. Birazdan bu suyunu salacak. Suyunu tekrar çekmesini bekleyeceğiz.
Sonra
Ve diğer malzemeleri atacağız.
ben çok acıktım ya hayatım.
Hayatım biraz daha sabır, hazırlıyorum. Çok güzel olacak. Şimdi tavuklar istediğimiz kıvama geldi. İçerisine beyaz yağ atıp diğer malzemeleri karıştıracağım. Şimdi de geliyoruz en güzel işi, içine renklendirmeye, yeşil yeşil yapmaya.
En güzel kısmı. Ben bunları içinden almaya karar verdim hayatım.
Atıyorum.
Ne yapsak hayatım, bırak bu işi profesyonel mi çevirsek ya? Restoran falan mı açsak ya? Ben gaza geldim ha.
Niye gaza geldin hayatım? Seni gaza getiren olay nedir?
Hayatım şu an görüntü o kadar güzel ki. Ya bu işi çok iyi yapıyormuş gibi hissettiriyor bana. Şimdi içine attığımız biberlerimiz, soğanlarımız ve mantarımız ölene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Onları öldürürüz içerisinde. Ölecekler.
Bakar mısın kadar renksiz.
Neyse?
Renksiz.
Nasıl yani?
Şey ya. Kırmızı biber yok ya, renksiz.
Ha.
Bu durum beni üzdü. Ama acı yemektense üzülmeye razıyım.
İçine şöyle bir tane bir tane attık.
<laughs>
O da biraz da olsa acı versin diye.
Bir saniye.
Ama tırstık yani. Çok büyükten çok acı olacaktı. Hiç kırmızı biber atmadık. Hayatım bu arada sen diğer malzemeler hazırlasan, ekmeği hazırlasan, lavaşı yani.
İki dakika boş dura bırakmıyor ya. İki dakika.
Yani onu kamerayı sabitleyebilme yeteneğim var yani sonuçta. Aldık. Tripod aldık sabitlemek için. Paraya kıydım, tripod aldım.
Çok harcadı. Şöyle lavaşım burada. Buna biz mozzarella peynir de atacağız birazcık. Hayatım şekil yaptım ha.
Şeyde getir ha.
Salladım şöyle fırlattım.
Cheddar.
Şey daha aynen. Ee, ya bir de şöyle bir şey denemek istedik. Biz tatlı acı sos. Tatlı acı sos. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Bir de cheddar peyniri koyacağız. Bunu zaten yapımında da görmüş olacağız. Ben bunu o zaman bırakıyorum. Malzemelerimi hazırlamaya geçiyorum. Ama var ya böyle bir görüntü yok.
Restoran falan var.
Biz bunu daha önce e, yemek olarak yapıyorduk. Hani o zamandan biliyorum tadını. Tadı efsane.
Evet.
Markaların soya soslu tavuğunu bu bence bin çeker.
Kesinlikle. Ben cevap bekliyorum herhalde.
Çağrı'nın bana güzel bir yorum yapmasını bekliyorum. Yemekle alakalı desteklemesi adına ama
Hayır, yemeği ben yaptım zaten. Sana niye, seni niye destekleyeyim? Sen beni desteklemen lazım.
kocacığım ben sana zaten seni desteklemek için bu yorumları yapıyorum bir taneciğim. Hayatım bir de senin yorumunu alalım yemek hakkında.
Şimdi aslında şöyle diyebilirim. Bunu yedikten sonra tavuk döner tadını unutup, et döner tadını unutup kesinlikle wrap yiyeceksiniz. Hem de tavuk wrap. O kadar iddialıyım yani.
Oo, bayağı iddialı.
Tamam, kestik, kapat artık, yeterli yani, bu kadar.
Hadi. Hadi biz lavaşlara gidelim hadi. Of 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 of. Şuna bakar mısın? Şu an telefondan çekim yapmaya başladım. Umarım yine tost makinesi moduna girmeyiz.
Yine kameramızın pili bitti. Galiba bize bir pil daha almak şart oldu. Ee, bu arada içini dolduracağımız malzemeyi hazırlıyorum ben. Şimdi en altına cheddar peynirlerimizi yerleştiriyoruz.
Şimdi sevgili kocam yavaş da olsa çok şükür işini bitirebildi. Canım hayatım bir tane.
Şimdi içerisine çedarlarımızı ortaya gelecek şekilde dizdik. Çünkü kenarlardan katlayacağız. Yani bir tarafa yapmayın sakın. Dürüm gibi değil bu. İçine şimdi tavuklarımızı yerleştiriyoruz.
Tavuk.
Sıra geldi mozzarella'ya. Mozzarella neye atsanız yakışıyor bu arada. Sıra geldi tatlı acı, sweet chili dip sauce falan filan artık adı neyse. Önce iki taraftan kapatıyoruz. Hmm.
Helal be.
Helal olsun bana be. En son olarak dışarıda yediğiniz wraplar gibi üzerine böyle çizgi çizgi yapmaya. Onda da tost makinesinden yardım alacağız ve üzerine çizgi çizgi yapacağız.
Bence bu wrap'ı yedikten sonra bir daha dışarıdan wrap yemeyecekler.
Bence de yemeyin. Evde yapın. Ve sıra geldi sonucu görmeye.
Bence oy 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 bölümüne geldik hayatım.
Kesinlikle. Yaklaş.
Geliyorum.
Of, suyunu da akıtmış içindeki.
Ya şuna bakar mısın?
Beğendiyseniz kesiyorum. Videoyu beğendiniz değil mi? Tamamdır, kesiyorum o zaman.
<laughs> Baksana. Ya şunun inanılmaz değil mi? Of, yapma ya, canım çekti, yapma.
Çok çok iyi.
Çok iyi be.
Tamam.
Bence de tamam.
Yine videoyu kapatmanın zamanı geldi.
Bence de artık geldi. Yemek yiyelim. Ezan da okuyor şu anda.
Evet. Yine bir tarifin sonuna geldik arkadaşlar.
Bu tarif çok çok güzel oldu.
Yani gerçekten çok güzel oldu.
Ben bir an önce yemek istiyorum.
Diğer yemeklerden soğuyacaksınız yani, öyle söyleyeyim. Tavuğu sadece ve sadece böyle yapacaksınız yani.
Ama öyle demeyelim. Şimdi biz başka tarifler de yapacağız.
Evet.
Bunu mı sadece böyle yiyeceksiniz diyelim.
O da doğru. O zaman arkadaşlar yine kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi.
beğendiyseniz arkadaşınıza yollamayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.